Estaizu billah. Ve ma ya'zubu an rabbike min mithqali zerretin fil ardı ve la fis sema. Yerde ve gökte olan ne varsa, yani kişiler, yaptıkları vesaire, onlar böyle zerre ağırlığınca bir iş olsa bile Allah'tan gizli kalmaz. Zerre ağırlığı, hani zerre nedir? Küçücük bir parça, işte güneş vurduğu zaman hani havaya böyle tozlar böyle kalkar ya, küçücük böyle gözle zor görülebilen, yani onun ağırlığınca bile olsa gökte ya da yerde bu Allah, bütün bunlar Allah'tan gizli kalmaz. Hatta Rabbimiz ve la esgara min zalike, ya bundan daha küçük bile olsa, ve la ekbera, bundan daha büyük bile olsa hiçbirisi gizli kalmaz. İlla fi kitab-ı mübin, onlar gerçekten apaçık bir kitapta, yani levh-i mahfuzda kayıtlıdır. Yani Rabbimiz Celle Celaluhu yerde ve gökte bulunan bizim yaptığımız ne varsa, davranışlarımız, hareketlerimiz, konuşmalarımız, dinlememiz, oturmamız, kalkmamız, e, düşüncelerimiz, fikrimiz, büyük olsun, küçük olsun, sevaplarımız ya da isyanlarımız, günahlarımız ya da Rabbimizi razı olan, razı eden işler büyük ya da küçük olsun, hiçbirisi gizli kalmaz, hepsi kayıt altındadır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu bilinçle hareket edip kulluk şuuruna eren kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi dini mubin İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin.